Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Xiaomi telefonlara format atmayı göstereceğim. Benim elimdeki Xiaomi Redmi 9 arkadaşlar. Redmi 9 serisi. Şimdi arkadaşlar Xiaomi'lerin %90'ında aynı şekilde atılıyor. Ben format atma şeklini göstereceğim sizlere. Şimdi biz ses yükseltme tuşu ile açma kapama tuşu, iki tuş ile format işlemini yapacağız. Bazı telefonlarda ses kısma tuşu ile oluyor. Yani ses yükseltme tuşu ile olmuyorsa ses kısma tuşu ile deneyin. Şimdi arkadaşlar telefonumuz kapalı durumdayken ses yükseltme tuşuna basılı tutuyoruz. Basılı tutarken açma kapama tuşuna basıyoruz. Redmi yazısı geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekip ses yükseltme tuşuna basılı tutmaya devam ediyoruz. Format menüsü geldikten sonra ellerimizi tuşlardan bırakabiliriz arkadaşlar. Şimdi önümüze bu şekilde seçenekler çıkıyor arkadaşlar. Birinci seçenek Reboot. Bu seçeneğe tıklarsak telefon kapanıp açılır. Yani hiçbir şey yapmadan kapanıp açılır telefon. Wipe Data format menüsü. Buraya hiç girmeyin arkadaşlar. Bura biraz karışık. Sistemi tamamen çökertebilirsiniz. Şimdi ses kısma tuşu ile Wipe Data'ya gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Bazı telefonlarda dokunmatik çalışabilir arkadaşlar. Yani tuş kombinasyonu yapmanıza gerek kalmayabilir. Arkadaşlar Wipe All Data üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz. Confirm'e geliyoruz. Tamam diyoruz. Açma kapama tuşuna basıyoruz ve burasının dolmasını bekliyoruz. Back to Main üzerinde yani menüye geri dön. Açma kapama tuşuna basıyoruz. Açma kapama tuşu okeyleme tuşu arkadaşlar. Reboot üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz. Reboot System üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz. Ve format atma işlemi başlıyor arkadaşlar. Xiaomi telefonlara format bu şekilde atılıyor arkadaşlar. Sormak istediğiniz soru varsa yorumlar kısmına yazın. Ben mümkün olduğunca cevaplamaya çalışırım. Tekrar söylüyorum. Ben ses yükseltme tuşu ile format işlemini yaptım. Bazı modellerde ses kısma tuşu ile yapılabiliyor. Ve ayrıyetten biz ses yükseltme tuşuna basılı tutarken açma kapama tuşuna bastık. Bazı telefonlarda da iki tuşa aynı anda basılıp tutup format menüsü geliyor arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.